Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine ben, yine güzel bir videodayız. Kasamız düşük başladım. Yani normale göre düşük. Benim için 200K altı hep düşük ya. Bence. Yani o zaman ya hep ya hiç o kadar yapmıyorum ama neyse bakalım. 6.5'la başladık bu arada. Son sıcağımız 29'du. Bahsimizi yaptık. Tanımayanlarınız için ben Rüya bu arada. Benim iki listem var. Yani birkaç üstüne de çalışıyorum şu an. İlk listeme göre 29'dan sonra küçük sayı gelmesi gerekiyor. İkinci listemden sonra da, ikinci listemde de 3.31 aralığı gelmesi gerekiyor. İkisi de şu an tutmadı. Gözlem yaparak hangisini tutup tutmadığına bakacağız arkadaşlar. Ben de sizle beraber bakıyorum. Ya bir yana oynayıp bir yana çektiğim için bir tık gözlem yaptım. Ama açıkçası kafam karıştı. Unuttum. <laughs> B12 vitamini eksikliğim var. 32 gelmiş. İkinci listeme göre 2.35 aralığı. İlk listeme göre 9-13 aralığı. Ben ikisini de harmanladım bir nevi. Bakalım ne olacak. Sonucu ben de çok merak ediyorum sizin gibi. 9 geldi. O zaman ilk listeme uyuyor. 9-13 aralığıydı çünkü. Ama diğerine de uyuyor bir nevi. 2.35 aralığı o da. Bakalım gidişat neyi belirleyecek? 9 geldi. İkinci listeme göre 1.28 aralığı. İlk listeme göre 9'da 9 geldiğinde 8.32 aralığı arkadaşlar. Benim uğurlu sayım. Size hep dediğim gibi sıfırı elinizden geldiğince atlamamaya çalışın. Ve bir önceki gelen el, yani 9 geldi ya son sıcak rakamımız. 9'da da tekrar az da olsa bir yapın. Çünkü tekrarlı sayılar rulette çok geliyor. Aynı sayılar. Siz gidişata göre oynayıp oynamayacağınıza bakarsınız. 1 geldi. Bu ne demek bizim için? İlk listemiz uyuyor demek. Ay pardon, ikinci listemiz uyuyor demek. 1.28 aralığıydı çünkü. 1 geldi. 5-9 aralığı normalde. Diğer ilk listemde de 13.35 aralığı.
Dediğim gibi bazen harmanlıyorum. Bu gözlemime bağlı benim. Gözlemime, taktiğime ve hissime. Bu videoları çekmemin nedeni sizin de mantığı az çok anlamanız. Umuyorum anlıyorsunuzdur. Yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Telegram kanalıma herkesi bekliyorum. Her seferinde söylüyorum. Söylemiştim, yine söyleyeceğim. Oynadığım, önerdiğim siteleri hepsinin linki yorumlarda var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bir sıkıntı da bana Telegram kanalından veyahut yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ama daha önce gerçekten yaşayan olmadı. Keza ben de sürekli oynuyorum. Beğenmediğim şeyi övmem. 34 geldi. Bu demek oluyor 3-24 aralığı ya da 11-21 aralığı. Çok pardon. Uykum geldi benim, neden? Kısa tutayım arkadaşlar. Son bir el daha yapayım, olmadı. Bitireyim. Çünkü uzun videoları çok sevmiyorsunuz sanırım. 35 geldi. Bu ne demek? 1-17 aralığı demek. İlk listemize göre. İkinci listemize göre 29-32 aralığı demek. Keşke ikinci listemize uysa ama. Bu son el. Son elin ilk elin günahı olmaz derler de. Ben de son elin günahı olmaz diyelim bugün. Hadi kızım. İki tahminim var sadece. Bakalım his mi? Gözlem mi? Aslında ikisi de var. Üzme bizi. Üzme bizi. Üzmez misin bizi lütfen? Umarım iyisinizdir bu arada arkadaşlar. Bir sıkıntıda her türlü konuda konuşabiliriz yorumlarda. Üzme. Kasamız 40K. Maalesef. Görüşmek üzere arkadaşlar.